Selamlar herkese. Harika bir yeni yıldan merhaba diyeceğim şimdi. iki Ocak'ta buluştuk. Çok şükür. Geçen hafta yoğunluktan dolayı, sene sonu işlerin tamamlanmasından dolayı canlı yayın yapamamıştım. Bugün inşallah yeni yıl, pazartesi iki Ocak, harika bir enerjiyle tekrar canlı yayınlara başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Harikasınız. Bugün çok güzel bir çalışma yapacağız. Hoş geldiniz. Öncelikle birazcık Koru Koçluk'tan e, haberler vermek istiyorum size. Çok güzel müjdeli bir haberim var. Koru Koçluk, Koru Coaching Magazin dergisine çıkardık. Ve bu dergiyi sizlerle paylaştık. Sosyal medyada da paylaştık. E, WhatsApp gruplarımızda paylaştık. Eğer hala görmeyen varsa koru koçluk nokta com'dan, web sayfamızdan ulaşabilirsiniz rahatlıkla, e, okuyabilirsiniz. Çok değerli çalışmalar yapıldı. Çok değerli yazılar yazıldı. Çok değerli koçlar yazılar yazdılar. E, ve o değerli insanlara ulaşabilmeniz için o dergiyi edinebilirsiniz, indirebilirsiniz. E, tamamen ücretsiz bir dergi. Koçluk ve kişisel gelişimle ilgili çok güzel yazılar var içinde. E, bu müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum her şeyden önce. Hepiniz hoş geldiniz. E, Koru Koçluk eğitimlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Ocak ayı malum, yeni başlangıçlar, yeni güzellikler. E, biz koçluk eğitimleri veren bir kurumuz. Aynı zamanda da thetahealing eğitimleri veriyorum ben. E, koçluk eğitimlerinde bu ay öğrenci koçluğumuz var, yaşam koçluğumuz var, e, N L P pratik eğitimimiz var ve bu N L P ile birlikte, öğrenci koçluğu ve yaşam koçluğu ile birlikte profesyonel koç olma imkanına sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda da uluslararası akredite sertifika alıyorsunuz. Ee, aynı zamanda on dokuz Ocak'ta bizim derin kazma eğitimimiz başlıyor. thetahealing Derin Kazma. Ee, ön koşulu Advanced D N A'yı almış olmak, Basic ve Advanced'ı almış olanlarla birlikte buluşuyoruz. Derin kazmada da derin derin yolculuklar yapıyoruz sevgili dostlar. Çünkü içsel yolculuğumuz çok keyifli, çok derin. Ee, içsel bir tekamül sürecindeyiz. iki bin yirmi iki bu konuda bize çok hizmet etti. Ee, bizi bayağı bir hırpaladı, bayağı bir evirdi çevirdi ama dönüştürdü. O dönüşüm çok güzel bir dönüşüm. Dolayısıyla, e, o güzellikleri paylaşmak, iki bin yirmi ikiyi bugün artık vedalaşıp geçmişimize ait olan bütün travmalardan, bütün olumsuz enerjilerden, bütün bizi üzen, yıpratan her duygudan arınmak için buradayız. Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz ve arkadaşlarınıza haber verin. Çok güzel bir meditasyonla bugün iki bin yirmi ikiye veda edeceğiz, iki bin yirmi üçe hoş geldin diyeceğiz. Ve bu kadar güzel bir çalışma için sevgili arkadaşlarınızı lütfen davet edin. Onlar da gelsinler ve, e, bu çalışmaya onlar da katılsınlar.
Şimdi iki bin yirmi üçe girdik. iki bin yirmi ikinin hangi kalıntıları, hangi problemleri, hangi duyguları hala bizim omurgamızda yapıştı kaldı? Biz o omurgamızı nasıl temizliyoruz? Neler yapıyoruz? Biz çalışmalarımızda hangi, e, teknikleri uyguluyoruz? Uzun zamandır zaten yaşam pratiklerinde anlatıyorum. Kısa kısa pro-, kısa kısa deneyimler, e, yaşı-, yaşıyoruz beraber ve bunlarla ilgili pratik çözümler üretiyoruz. Sizlere de anlatıyorum ve sonrasında uygulamanız için de, e, yine sizleri uyarıyorum. Kendi başınıza rahatlıkla yapabileceğiniz çalışmalar yapıyoruz burada. E, amacım yaşamın pratik hale gelmesi, yaşamdaki sıkıntıları pratik olarak çözebilmek, e, pratik olarak kendimizi şifalandırmayı seçebilmek, bunun mümkün olduğunu bilmek, buna inanmak, e, yaşadığımız deneyimlerdeki iyileşmeleri gördükçe, e, ümidimizin artması, yani bütüne katkı olmak için hep beraber burada buluşuyoruz sevgili dostlar. Şöyle bir, e, yeni bir haberim daha var, onu da söylemiş olayım. E, biz koçlarla koçluk araçları uygulama atölyesi yapıyoruz, süpervizyon destekli. on hafta boyunca devam ediyor bu çalışma. Bugün bu çalışmanın ilk günü. E, bu akşam saat on dokuzda buluşacağız ve koçlar, eğer koç olarak eğitim almışsanız, koçluk eğitimi almışsanız bu eğitime bugün ücretsiz katılabiliyorsunuz. İlk dersimiz ücretsiz, sonraki dersler ücretli. E, ve bu ilk tanıtım dersine herkes davetli. E, buraya da arkadaşlarınızı yönlendirebilir, gönderebilirsiniz. Biz yine sosyal medyadan, e, paylaştık. Hem Sevginin Şi-, e, hem Hasibe Sağlam Official'dan, e, hem Koru Koçluk'tan paylaştık. Oradan bakıp, e, telefon numarasına bize mesaj atabilirsiniz. Akşam yediye kadar, e, kayıtlar geçerli. Zaten ücretsiz ilk dersimiz. O derse katıldığınızda ne yaptığımızı daha net görebilirsiniz. Neler yapıyoruz, koç olarak hangi çalışmaları yapıyoruz ve ne kadar derinleşiyoruz. Bunları, e, gelip deneyimleme şansınız var sevgili dostlar. Evet, bugün bakalım iki bin yirmi iki koca bir yıl bize neler bıraktı, hangi izleri, hangi yaraları, hangi güzellikleri, hangi hediyeleri bıraktı. Hepsinin hediyeleri var biliyorsunuz, biz Access'te, e, hediyeleri nelerdir diye soruyoruz. Olumlu da olsa, olumsuz da olsa hepsinin hediyeleri var, alıp kabul ediyoruz. Şimdi kahvenizi yapın, çayınızı alın, suyunuzu alın, defterinizi, kaleminizi alın. Sanki bir seansa girermişçesine gelin canlı yayına. Ve bu canlı yayında odaklanın kendinize. iki bin yirmi iki yılında neler oldu? Neler yaşadınız? Nelere atamadınız? Neleri unuttunuz? Neler yaşadınız ki sizi dönüştürdü? O yaşadıklarınız sizi nereye taşıdı? Yukarıya taşıyan, tekamül sürecimize hizmet eden bir yıla teşekkür etmek, güzellikleri onurlandırmak, varlığını kabul etmek, yaşadıklarımızı kabul etmek için ne kadar hazırız? Hadi herkes sevdiklerine haber versin. Canlı yayında toplanıyoruz arkadaşlar. Kahvenizi de yapın. Ben yaptım. Beraber içelim.
Evet, şöyle bir kahve höpürdeterek diyormuşum. Evet sevgili dostlar, neler yazmak istersiniz yorumlara? iki bin yirmi iki sizde neler bıraktı? Hangi anılarını bıraktı? Hangi anıları yaşatmak, hangi anıları artık dolaba kilitlemek istiyorsunuz? Hangi anıları yakmak, hangi anıları, e, kabul etmek istiyorsunuz? Kimlerle ilişkinizi iyileştirmek istiyorsunuz? Kimleri hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz? Şöyle bir iki bin yirmi ikinin, e, düşünce boyutunda, hayal boyutunda, e, bir şöyle bir analizini yapalım. Kimlere tik atıyorsunuz? Kimlere tik atmıyorsunuz? Kimlerle çalışmak istiyorsunuz? Kimlere ne söylemek istiyorsunuz? Ya da ne söyleyemediniz? Şöyle şuranızda kalan yumrular neler? Şuranızda kalan o gizli olan, kimsenin bilmediği şeyler neler? Bunlar neler? Bir bakın. Kimler neler fark ediyor? Ne hatırlıyorsunuz? Hepsi çok kıymetli. Hepsi sizin için, bizim için, tekamül sürecimiz için iki bin yirmi iki yılı, e, ve daha önceki birkaç yıl gerçek anlamda, pandemiyle birlikte gerçek anlamda bizim dönüşümümüze hizmet etti. Hizmet etmeye devam etti. iki bin yirmi üç artık serbest. Yani iki bin yirmi üçün kucağına bıraktı bizi. Dedi ki al, ben yoğurdum, güzelleştirdim, yumuşattım, kabarttım. Yapmam gerekenlerin hepsini yaptım, dövdüm, işte sevdim, her şeyi yaptım. Al yirmi üç, iki bin yirmi üç, sana teslim ediyorum, sana emanet ediyorum dedi iki bin yirmi iki yılı. Bakalım hayatımızın hangi güzellikleri, hayatımızdaki hangi travmalar, hangi konular ortaya çıktı? Kağıdınıza, kaleminize, kağıdınızı alın, kaleminizle bir yazın arkadaşlar. Neler yaptınız? iki bin yirmi iki yılında neler hissettiniz? İşte çok üzüldüm, çok mutlu oldum, çok keyif aldım, ee, çok üzgündüm, her şey çok kötü gitti. Yalnızdım, kendimi çok yalnız hissettim. Ee, haksızlığa uğradım, çok kötü şeyler yaşadım diyebilirsiniz. Bunları kabul ettiğimizde zaten geçmişimizle barışınca geleceğimiz bize açılır, yüzü güler. Geçmişimizle barışmak için, iki bin yirmi iki ile barışmak için nelere ihtiyacımız var? Soralım bugün. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur diyelim. Ve kendimizi sonsuz olasılıklara açalım sevgili dostlar. Bugünün, bu pazartesinin güzelliği, bereketi olsun. Bizimle beraber olsun. iki bin yirmi üç yılı da en güzel şekilde mutlulukla, keyifle, huzurla, sağlıkla, sıhhatle, bolluk ve bereketle gelsin.
Enerjimiz dolu dolu olsun. İyi işler yapalım, güzel şeyler yapalım, güzel haberler verelim. Ben size güzel haberlerle başladım. Ee, dün itibariyle Koru Koçluk magazin dergimiz, dijital dergimiz yayınlandı. Sizlerle paylaştık, gruplarda paylaştık. Sevdiklerinize gönderebilirsiniz. Harika bir dergi oldu ve orada kişisel gelişimle ilgili birçok çalışma yaptık. Sizlerin de yazılarını bekliyoruz. Yazmak isteyenlere kapımız açık. Ocak ayı eğitimlerinden bahsettik. Bu ay hem öğrenci koçluğu eğitimimiz var, hem yaşam koçluğu eğitimimiz var, hem N L P eğitimimiz var. Aynı zamanda Theta Healing'in derin kazma eğitimi bu ay. Ve bu güzellikleri birlikte paylaşıyoruz ve birlikte yükseliyoruz. Tekamül sürecimizde birbirimize destek alıyoruz. Hepsi çok keyifli, hepsi çok güzel, hepsi çok değerli. Ve bugün de iki bin yirmi ikiye veda edeceğiz arkadaşlar. Bugün akşam da Koçluk Araçları Uygulama Atölyesi'nde ilk dersimiz ücretsiz. Gelmek isteyen sevgili koçları davet ediyoruz. Koçlar toplansın gelsinler. Hatta koç arkadaşlarınıza söyleyin, hep beraber gelin. Grupta acaba bu süpervizyon destekli Koçluk Araçları Uygulama Atölyesi'nde ne yapıyoruz? Nelerden bahsediyoruz? Bir seans nasıl yapılır? Kimya görüşmesi, kontrat neler yapılır? Bunlarla ilgili çok ciddi, güzel çalışmalar yapıyoruz. Bu proje arkadaşlar Gençler ve Koçlar Sosyal Sorumluluk Projesi olarak da geçiyor ve dördüncü aşamasındayız. Ee, dört kezdir, yani üçer ay periyotlarla işte bir yıldır bu projeyi üstlendik, yapıyoruz. Geçen yıllarda yapmış olduğumuz projelerle birlikte bu aslında altıncı projemiz. Yani buradaki sosyal sorumluluktan kastettiğimiz şey öğrenciyle buluşmak, veliyle buluşmak çok değerli. Özellikle Y K S ve L G S sürecinde öğrencilerle birlikte çalışmalar yapmak hem bizi geliştiriyor hem onları geliştiriyor arkadaşlar. Ee, koç olan tüm arkadaşlarımı bekliyorum. Akşam ücretsiz. Akşama kadar mutlaka, e, canlı, akşama kadar mutlaka o, e, telefon numarasına mutlaka bilgi vermenizi istiyorum. Öneriyorum. E, bunların hepsiyle beraber bugün iki bin yirmi ikiyi bitireceğiz. iki bin yirmi üçe güzel duygularla başlayacağız. Arkadaşlarınıza haber verin. Meditasyona onlar da katılsınlar. E, güzel çalışma yapalım. Hep beraber güzel çalışmalarda buluşalım arkadaşlar. E, katkı olalım. Katkı sunalım. Evrene ne kadar katkı sunarsak evren bize o kadar katkı sunuyor biliyorsunuz. Alma verme dengesini yerine getirelim. E, güzel çalışmalarda buluşalım. Hep beraber yürekle, yüreklerimizi birleştirerek, omuz omuza vererek, kol kola vererek güzel çalışmalarda birlikte olalım. Evet, hazırsanız şöyle yavaş yavaş Güzel bir yazın defterinize. iki bin yirmi iki neler bıraktı sizde? İzler mi bıraktı? Ne oldu? Hangi duyguları bıraktı? Yoruldum, üzüldüm, çok mutsuzum, keyfim yok, işte efendim çok hastayım, ee, işte şöyleyim, böyleyim veya eşim şöyle, annem böyle, babam böyle, çocuklarım böyle gibi gibi. Her ne varsa hayatınızda. Kendinize yazacaksınız. Kimseye göstermek zorunda değilsiniz bu kağıdı. Yazın güzelce. Duygularınızı yazın arkadaşlar. Hatta yorumlara duyguları da yazarsanız birbirinize de ilham olursunuz. Duygularınızı da yazın. Güzel çalışmalar yapacağız. Neler geliyor içinizden? Hangi duygular var orada? Üzüntü mü var, hüzün mü var, yalnızlık mı var, beklenti mi var, e, haksızlığa uğramak mı var, ne var? Her şeyi yazabilirsiniz. Hem defterinize yazın, hem yorumlara yazın. Oradan yürüyelim. Yorumlardan da arkadaşlara ilham olun. Bu dünyada ilham olmak çok önemlidir. Çok güzel şeyler yapmak, işte insanlara ilham olup kendine, e, insanların dili olmak, onların yerine konuşmak, onlar adına konuşmak, onlar adına çözüm üretmek, onlar adına, e, bir şeyler yapmak. Aslında kendimizi iyileştiriyoruz, e, ve çevremizi iyileştiriyoruz hep beraber. Birlikte dönüşüyoruz baktığınız zaman. E, kimse tek başına yapmıyor bu işleri. Hepimiz birbirimiz için birbirimize destek oluyoruz. İlham olun. Yazın iki bin yirmi iki çok canımı yaktı. iki bin yirmi ikide çok üzüldüm. iki bin yirmi ikide çok duygulandım, duygusaldım. iki bin yirmi ikide çok imtihan yaşadım. Gibi gibi. Artık ne geliyorsa içinizden tamamen size kalmış. Ee, bununla birlikte iki bin yirmi ikide çok mutluydum, harika bir yıldı da diyebilirsiniz ki çok güzel olur böyle şeyler söylemeniz. Ümit ediyorum ki iki bin yirmi ikide yaşadığımız tüm olumsuz enerjiler iki bin yirmi üçe olumlu olarak dönsün. Biliyorsunuz yin yang dengesi var. Evren dengeyle çalışır. Biz hangi konuda dengede şaşırıyorsak, dengemizde sıkıntı yaşıyorsak orada bizi dengeye getirmeye çalışıyor aslında evren. Ben bunu en çok yaşayanlardan biriyim. Kendi hayatımda bazı dengesizliklerden dolayı, duygusal dengeyi sağlayamadığımdan dolayı zaman zaman olumsuz şeyler yaşamış oluyorum. E, ve bunları değiştirmek, dönüştürmek, güzelleştirmek, bunlarla ilgili çalışma yapmak, bunları değiştirip dönüştürürken katkı sunmak, katkı almak çok güzel bir şey. İnsanları anlamaya çalışmak yordu. Evet, insanları anlamaya çalışmak, acaba kendimizi mi anlamaya çalışmak? Acaba yorulmadan da kendimizi anlayabilir miyiz? Theta Healing frekansında da enerjiler aksın arkadaşlar. Evet diyenlere yüklensin. İnsanları anlamaya çalışmadan, insanları doğal olarak anlamayı biliyorum. Kendimi anlamayı biliyorum. Bana gelen mesajları, evrenin mesajlarını okumayı biliyorum. Yaradan tanımıyla bana gelen mesajların hepsini doğru olarak okuyorum inançları. Tüm seviyelerimize yüklensin. Theta frekansına bağlandığımız anda müthiş bir akış gerçekleşiyor ve söylemlerim hızlanıyor. O anlara dikkat edin arkadaşlar. O anlar bilinçaltından akan enerji. Enerjiyi alın, kabul edin. Evet demeniz size yeterli.
E, ne olduğunu anlamayabilirsiniz. Yeni katıldım ben bu canlı yayına, ne söylüyordum diyebilirsiniz. Hiç anlamanıza gerek yok. Olana evet deyin. Orada çok güzel bir dönüşüm gerçekleşiyor. Şimdi yazdınız. iki bin yirmi ikiye ait bütün duygularınızı da yazın arkadaşlar. Üzgünüm, kırgınım, e, telaşlıyım, şunu yaşadım, bunu yaşadım, böyle kızgınım, böyle öfkeliyim, bunlarla kavga ettim, bunları bunları yaptım gibi gibi birçok şey, her ne varsa hayatınızda hepsini güzelce yazın, güzellikle. Bu yazdığınız her güzelliği, her olumsuz güzelliği diyeyim, hepsi güzel çünkü iyi kötü diye bir şey yok. Hepsini alın, kabul edin diyelim. Şimdi arkadaşlar, geçmişinize ait bir hayat, bir yaşanmışlık var, bir deneyim var. Her şeyden önce buna şükranla başlayalım mı? Hadi herkes hazırsa ben de bir kahvemi yudumlayayım. Hazırsak başlayalım. Gözlerimizi kapatalım ve derin bir nefes alalım. Derinden verelim. Derin nefes alalım ve verelim. Evet, şimdi hafifledik. Gayet güzel. iki bin yirmi ikiye ait olan koca bir çuval var sırtımızda. iki bin yirmi ikinin bütün duygularını içeriyor. Hadi önümüze bir kamp ateşi yakalım. Kocaman bir ateş. Cayır cayır yanıyor. Odunlar yanıyor. Harika bir alev çıkartıyor. Hadi sırtımızdaki <coughs> iki bin yirmi ikiye ait, iki bin yirmi ikide yaşadığımız olumsuz, bakın benim şu anda boğazım gıcıklanıyor. Ne demek bu? <coughs> Söyleyemediğim, iki bin yirmi ikide ifade edemediğim, kendimi söylemekte zorlandığım, ifade etmekte zorlandığım şeyin buradaki enerjisi sizlerle birlikte şifalanıyor. Bunlar şaka, şi, bunlar, em, gerçek şeyler arkadaşlar, hayatın içinden. Çünkü hepimiz insanız, hepimizin yaşantısı var, hepimizin olumlu olumsuz bir sürü duygusu var. Bu duyguları yaşıyoruz ve biriktiriyoruz. Bakın ben şahitsiniz yani canlı canlı. Siz de bunları yaşıyor olabilirsiniz. Çok normaldir. Alın, kabul edin. iki bin yirmi iki her ne yaşattıysa, hangi kızgınlık varsa, hangi öfke varsa, hangi olumsuz enerji varsa, hangi sıkıntı yaşadıysanız, ne, ne olduysa öncelikle hepsini alın, kabul edin. Ve iki bin yirmi ikinin yaşatmış olduğu bütün deneyimlere teşekkür ediyorum.
Allah'a teşekkür edin. Allah'ım bunu yaşadım, teşekkür ederim. Şunlar oldu, teşekkür ederim. Bu farkındalığım oldu, teşekkür ederim. Benimle birlikte siz de çalışın. O gözlerinizi kapatın ve çalışın arkadaşlar. Allah'ım sana teşekkür ediyorum. Yaşadığım her şeye teşekkür ediyorum. Verdiğin tüm deneyimlere teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sana sunuyorum. Dualarımı sana ediyorum. Ve bütün enerjimi sana sevgiyle gönderiyorum. Güzel enerjimin ve iyileşmesini istediğim enerjimin hepsini sana gönderiyorum. Senin enerjinle buluşsun ve iyileşsin. Boğazımda tuttuğum, söyleyemediğim, içime attığım, konuşamadığım, şurada düğümlenen, beni öksürten, boğazımı gıcıklandıran ve bu şekilde bana bunu deneyimleten her tür duyguma teşekkür ediyorum. Seviyorum, teşekkür ediyorum, sevgiyle bırakıyorum ve sana teslim ediyorum. Var olan her şeyin teşekkürünü sana ediyorum Allah'ım. iki bin yirmi ikiye ait her şeyi sana teslim ediyorum, teşekkür ediyorum. Var olan her şey için teşekkür ediyorum. Şimdi teşekkürümüzü Yaradan'a ulaştırdık. Teşekkür ederim. Ve sırtımızdaki o yükler kocaman bir çuvalın içinde. Önümüzde de kocaman bir kamp ateşi yanıyor arkadaşlar. Sırtımızdaki çuvaldan çıkartalım duyguyu, atalım ateşe yansın. Çatır çatır yandığını görün. Sırtımızdaki haksızlığa uğramışlık enerjisini atalım, cayır cayır yansın. Sırtımızdaki üzülme enerjisini atalım ateşe, hadi cayır cayır yansın. Sırtımızdaki kilo alma enerjisini atalım, cayır cayır yansın. Sırtımızdaki hüzünlüyüm, üzgünüm, kızgınım, dargınım, alınganım, her ne varsa olumsuz duyguları atalım kamp ateşinin içerisine. Çuvalınız boşalana kadar, içinde hiçbir şey kalmayana kadar hepsini kamp ateşinin içine atın arkadaşlar. Karşınızdaki kamp ateşinde her birinin çatır çutur yandığını görün lütfen. Hayal edin ve o sesi duyun, hatta o kokuyu duyun. Simsiyah bulutların gökyüzüne doğru çıktığını ve bütün enerjinizin o kamp ateşinde, olumsuz enerjinizin kamp ateşinde yandığını görün arkadaşlar. Ve şimdi enerjiyi boşaltın, sırtınızdaki bütün yükleri kaldırın. Müthiş bir enerjinin sizden uzaklaştığını, ağır enerjinin üzerinizden kalktığını, vücudunuzun hafiflediğini hissedeceksiniz. Şimdi çuvalınızı da olduğu gibi atın ateşe ve çatır çutur yanmasını izleyin lütfen. O yandıkça siz hafifleyin. O yandıkça siz hafifleyin. Yansın, yansın, sonuna kadar yansın. Siz hafiflediğinizi fark edin.
Hafifleyin arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi ikinin tam da omurganıza yapıştırmış olduğu duyguları simsiyah bir katran gibi omurgadan aşağıya doğru ayaklarınızdan toprağa aktığını hayal edin. Omurganızda size yapışmış, sizi olumsuz etkileyen duyguları omurganızdan aşağıya doğru simsiyah bir katran gibi aşağıya doğru gönderin toprağa. Vücudunuzdaki olumsuz enerjiler omurgadan simsiyah bir katran gibi ayaklarınızdan toprağa aksın. O enerjiyi hissedin, üzerinizdeki yorgunluğu, kırgınlığı, üzün, üzüntüyü, hüznü, her ne varsa hepsini böyle omurgadan aşağıya doğru bırakın, serbest bırakın lütfen. O harika bir enerji. Serbest bırakın. Omurganızın tamamen temizlendiğini hayal edin. Tamamen omurganız temizlensin. Katran gibi o simsiyah enerji aksın gitsin arkadaşlar. Şimdi omurganızın boşalan kısmına gökyüzünden koşulsuz sevgi enerjisi pırıl pırıl dolsun içeriye. Artık omurganızda geçmişe ait tüm deneyimlerinizi, iki bin yirmi iki yılının bütün olumsuz enerjisini boşalttınız. Şimdi yepyeni, pırıl pırıl, harika bir enerji olan koşulsuz sevgi enerjisini aşağıya doğru omurganızdan lütfen indirin. Omurganızın içinin pırıl pırıl bembeyaz parladığını, floresan lambası gibi parladığını hayal edin. Enerjinizin yükseldiğini ve o enerjinizin sizin enerjinizi yükselttiğini, böyle o akışta olduğunuzu fark edin. Ayaklarınızdan aktı ve pırıl pırıl beyaz bir ışıkla doldu bütün vücudunuz. Harika bir enerjidesiniz şu anda. Ve güzel bir enerjiyle iki bin yirmi üç yılından dileklerinizi söyleyin. iki bin yirmi üç yılında en iyi, en yüce şekilde mutluyum, huzurluyum, sevgi doluyum, bolluk ve bereket içindeyim, sağlıklıyım. Gönlümden geçenler hemen oluyor. Kalbimden geçen güzel dileklerimi Yaradan duyuyor. Ol dediğimde gerçekleşiyor. Hepsini almaya gönüllüyüm. Para sahibi olmaya gönüllüyüm. Servet sahibi olmaya gönüllüyüm. Zengin olmaya gönüllüyüm. Sağlıklı olmaya, mutlu olmaya, manevi zenginlikte olmaya gönüllüyüm. Tüm bu hisler Hücrelerinize, seviyelerinize yüklensin evet dediğinizde arkadaşlar. Sevgiyle alın, kabul edin. Almak, kabul etmek çok kıymetlidir. Bütün hücrelerinize o enerji aksın. Güzellikler dolsun, keyif, huzur, mutluluk sizinle olsun. Enerjiyi alın, kabul edin. Hepinize şifa olsun. Harika bir enerjiyle güzel bir şekilde iki bin yirmi ikiye veda ettik. iki bin yirmi üçü de aldık, kabul ettik. Siz oraları doldurun. Daha çok şey isteyin. iki bin yirmi üç niyetlerinizi yazın. iki bin yirmi üç niyet, e, yaratım gecesi yapmıştık. O yaratım gecesindeki yaptığımız gibi çalışmalar yapın. Ke-, e, kendi defterinizi tutun, niyetlerinizi yazın arkadaşlar. Ve o niyet defterindeki bütün çalışmaları teker teker inceleyin. E, nefis bir çalışmadır. O iki bin yirmi üçte yapacağınız, yapmak istediğiniz, niyet ettiğiniz her şeyi yazın deftere ve şöyle deyin. Şimdi bu benim hayatımda. Şimdi bu benim hayatımda. Ne demek şimdi bu benim hayatımda? Ben işte yeni bir arabaya binmek istiyorum. Yeni bir arama, arabam olsun istiyorum. Allah'ım şu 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 model arabayı senden talep ediyorum. Şimdi benim hayatımda. Bu araba şimdi benim hayatımda. Bol para talep ediyorum. Bol paradan kastettiğim on bin dolar, yirmi bin dolar, otuz bin dolar, elli bin dolar, trilyonlar, şu kadar miktar her istiyorsanız. Allah'ım bu kadar parayı talep ediyorum ve bu para şimdi benim hayatımda. Bunu bu şekilde söylediğinizde bilinçaltı bunu olmuş kabul eder ve o parayı evren size getirmek için çabalar. Yani bütün tanecikler sizin için dua eder. O yüzden bu duaları iyi değerlendirin diyorum sevgili dostlar. Herkese şifa olsun. Defterlerinizi yazın, bizi takip etmeye devam edin. Bu arada çok güzel bir haberim var tekrar size. Bugün ne güzel bir gün, bir sürü müjdeli haberler verdim. Biraz sonra arkadaşlar biz e, Cibali Mahalle Evi'ne gideceğiz. İstanbul gönüllüleriyle. Ve Zerrin Koçum bize eşlik edecek. Feray Koçum'la beraber biz aylar önce yola düşmüştük. Ve biliyorsunuz ki Sulukule'de çocuklarla atölye, koçluk atölyesi yapmıştık ve muhteşem geçti. Şimdi o muhteşem geçen atölyenin devamı geldi. Ne kadar güzel oldu. Ve arkadaşlar koçlarla buluşuyoruz. İstanbul'da bulunan koçlar lütfen bana yazsınlar. İstanbul gönüllüleriyle beraber biz mahalle evlerinde, bugün Cibali Mahalle Evi'nde, geçen hafta e, ve daha önceki haftalarda Sulukule Mahalle Evi'ndeydik. Şimdi de başka mahalle evlerine gitmek için heyecanla bekliyoruz. E, ve orada sizlerle buluşup koçluk atölyelerinde çocuklarla birlikte koçluk oyunları oynamak, koçluk atölyesi yapmak çok değerli, çok keyifli. Hepinizi de İstanbul'da bulunan bütün arkadaşlarımı davet ediyorum. E, çünkü burada yüz yüze yapılan eğitimler var, yüz yüze yapılan çalışmalar var. Ve bu mahalle evlerinden bahsettiğim, işte Su, Sulukule ve Cibali Mahalle Evi'nden bahsettiğim o alanda Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin projesinden bahsediyorum. Ee, İstanbul gönüllüsü olarak biz oralarda gönüllü projelere katılıyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Sizleri de davet ediyoruz arkadaşlar. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Ee, bu çalışmalarda hep birlikte katkı olmak, hep birlikte güzel çalışmalar yapmak ve birlikte e, yüreklere dokunmak için beraberiz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Gökhan Koç'um, emeğine sağlık, teşekkür ediyorum ben de. E, hepimize şifa olsun, hepimiz için iyilikler olsun. iki bin yirmi üç güzel dileklerle, iyi niyetlerle, e, harika çalışmalarla, harika e, projelerle, e, harika niyetlerle, harika dileklerle, niyetlerin gerçekleşmesiyle, yaratımların gerçekleşmesiyle hepimizi bulsun. E, en güzeli olsun. iki bin yirmi üç gümbür gümbür, harika bir enerjiyle, mucizeleriyle dolu dolu, hediyeleriyle dolu dolu olsun. Her gün soralım, bugün hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Ve kendimi sonsuz mucizelere açıyorum. Kendimi sonsuz olasılıklara açıyorum deyin. Teşekkür edin ve evrene teşekkür ediyorum. Ve Allah'a teşekkür ediyorum. Yaradan'a teşekkür ediyorum. Güzelliklere şükrediyorum. iki bin yirmi üçü sevgiyle kucaklıyorum. iki bin yirmi ikiyi de sevgiyle uğurluyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Teşekkürler, sevgiler. Ben teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bugünlük bu kadar. Cuma günü başka güzel bir konuyla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Evet, hoşça kalın.